Onsuz da olmuyor, onunla da.
Bıtı bıtı konuşuyorsun işte.
Çabuk bana bir açıklama yap.
Beni çok güzel oltaya getirdin. Aklını başından alacağım.
O çok farklı biri. Çözmeye çalıştıkça içine çekiyor.
Gördüğüm en güzel şey. Gerçek bir centilmen olacağım. Ne dersin? Hikayemizi baştan yazalım. Sen benden iyi kocayı nereden bulacaktın ki?
Bu bölümde Yalı Çapkını, Seyfer aşkının derinliklerinde daha duygusal bir yolculuk sunuyor. Suna ve Ferit, geçmişin acılarını geride bırakmaya çalışırken izleyiciler romantik ve duygusal sahnelerle buluşacak. Ferit'in Suna'yı mutlu etmek için hazırladığı sürprizler, Suna'nın kalbiyle aklı arasında kalmasıyla karmaşık bir hale geliyor. Ayrıca, diziye katılan yeni karakterler ve sonunda ortaya çıkacak büyük sır, Seyfer aşkını yepyeni bir sınavla karşı karşıya bırakacak. Bu bölüm, hem eğlenceli hem de duygusal anlar vaat ediyor ve izleyicileri ekrana kilitleyecek.